Geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Tabii sabah bir acıyla kalktık Samsun olarak bildiğimiz gibi. Hepimiz bunu hissettik. Maalesef Kuzören mahallemizde bir öğrenci servisimiz kaymak suretiyle kaza yaptı. Burada şoför dahil 7 tane öğrencimiz yaralandı. Bir tanesi bunlardan maalesef kaybettik. Diğer öğrencilerimiz Bafra Devlet Hastanesi'nde. Şu anda buradaki iki öğrencimizi de oraya gönderiyoruz. Yine ileri müşahede amaçlı. Ama genel itibariyle durumları iyi. Tabii acı bir durum. Çünkü bir tane öğrencimizi kaybetmemiz bizim için olayın en acısı. İnşallah diğer öğrencilerimize bir zarar gelmez ve iyileşirler diye temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Hepimize geçmiş olsun, başımız sağ olsun Samsun olarak.